Geçtiğimiz hafta İlayda Deligöz çalmıştı Esra Erol'un kapısını, eşimden şiddet görüyorum, boşanmak istiyorum diyordu. Canlı yayında karşı karşıya gelen ikili arasında tansiyon bir an olsun düşmedi. Dünkü yüzleşmede de gerginlik tavan yaptı. Gerçeklerle yüzleşen öfkeli eş stüdyoyu terk etti. İşte o anlar.
Ben de bir ev kuracağım. Ben de bir kira ödeyeceğim.
Niye kendine, sen de tutup da kendine ev kuracaksın?
Evet.
Anam pop poplar seni, sen kurmazsın kendini.
Hayat böyle geçmeyecek. Ben de
Ayrılmaya karar verdiler ama sonunu getiremediler.
Sen beni koparmaya mı çalışıyorsun? Hayırdır ya?
La ben sana yüz bin lira, elli bin lira istemiyorum.
Hayırdır ya?
Neyini koparmaya çalışacağım ben seni?
Hayatım boyunca sana mı çalışacağım ben?
Tansiyonun hiç düşmediği yüzleşmede ikili bir kez daha kozlarını paylaştı.
Amacım boşanmak mı, benden para istemek mi? Onu söyleyelim öncelikle.
Ne parası? Ben hakkım olanı istiyorum.
Ya ne istiyorsun sen?
Kusura bakma.
Ne istiyorsun ya?
Dört yıldır bana hayatımı zehir edip de tutup da bana hiçbir şey yokmuş gibi ayrılmamı bekleyemezsin.
Ya ne zindan edeceğim ben sana, ne ya?
Esra Erol'un kapısını çalan İlayda Deligöz'ü eşi Haydar Deligöz'ün yıllardır şiddetine maruz kaldığını iddia eden genç kadın boşanmak için yardım istiyordu.
Dedim ki bu rezil insandan bir an önce boşanayım. Yine ben her şeyi ortaya dökmedim.
Artık yani şapka düştü, kel gözüktü, hiçbir sıkıntı yok. Her şeyimiz ortada bizim. Şeffaf olalım şu saatten sonra.
Hiçbir şeyin ortada değil.
Günlerdir stüdyoda karşı karşıya gelen çiftin yüzleşmesinde tansiyon yine düşmedi.
Bu resepsiyonun orada yaşananlar.
Bak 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 bak. Bayağı bir vurdu. Tekme falan sallayarak koşuyor peşimden. Böyle bir insan. Ben böyle bir insanla dört yıldır beş yıldır ömrümü çürüttüm. Neden bahsediyorum?
Kim kimin hayatını çürütmüş?
Sen şiddetlisin.
Bana sen niye bana küfür ediyorsun?
Ya sana kim küfür etti?
Var mı İlayda?
Ben tehlikeliysem boşan kardeşim, niye boşanmıyorsun?
Sen, sen keşke, keşke
on dokuz yaşındaki genç kadın her ayrılık kararında eşinin kendisini ikna ettiğini savunuyordu.
Buradan çıktıktan sonra yanıma gelmeleri çıkıyor, öpmeleri, sarılmaları çıkıyor. Canımlar, cicimler, hayatımlar yanım. Getirin protokolü şimdi imzalarım. Nerede senin erkekliğin, nerede senin adamlığın?
sen var.
Kaç tane ceza dava dosyanız var?
Benim bildiğim en az yedi sekiz tane var.
Hepsi aile içi şiddet, karşılıklı birbirinize şiddet.
Evet, hepsi aile içi şiddet.
E ne yapıyorsunuz siz duruşmalara çıkıp?
Duruşmalar yaklaşacağı zaman böyle bir tutuşuyor, geliyor, yalvarıyorum, bütün şikayetlerimi geri çekiyorum.
Aynı dakikalarda avukat Hülya Kuran iki çocuk sahibi çiftin ilişkisindeki sorunun temeline değinince öfke daha da arttı.
Sizin hikayeniz on beş yaşındayken başlıyor ve e, bu resmiyete dökülmeden önce de beraberlik ailelerin onayıyla bir çocuk dünyaya da geliyor.
Aha.
Sorun aslında orada başlıyor da siz o sorunu hiç görmek istemiyorsunuz. Buyur.
on altı yaşında tamam evliliğimiz olmuş olabilir. Biz gittik savcının karşısına, birbirimizden şikayetçi değiliz, birbirimizi seviyoruz. E, dedik ve dosyamız kapandı.
Ben on beş
Buna
Bir yıl
yaşındayım o zaman,
ilişkin
sonra da bir saniye bak.
farkındasın değil mi?
Esra Erol durumu bir kez daha özetledi.
Hülya Hanım'ın ifade etmek istediği şu. Küçücük çocuklar çocukken evlilik yaparlarsa bu kurumun ağırlığını taşı, bak taşıyamazlar.
ama ben tutup da ben bağnaz babası değilim ki ben bunu vereyim.
İşin özü şu.
Oluyor.
Buyurun.
Çocuk geline de çocuk damada da karşıyız. Okul sıralarında olması gerekenler evlilik yaparlarsa sonuç bu. Bu kadar.
Gerçekler yüzüne tokat gibi çarpan Haydar Deliöz stüdyoyu terk etti.
Ben gidiyorum Esra Hanım. Tamam, ben daha fazla konuşmak istemiyorum.
Kaç tane ceza dava dosyanız var? Bu soruyu cevapla.
Siz haklısınız. Gidiyorum.
Kaç tane ceza
Ay,
Ben
dava dosyanız
çocuklarını
çocuklarımın yanına gidiyorum.
var?
düşüneceği tutmuş beyefendinin, bravo.
Allah'a emanetsiniz.